Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoda beraberiz. Arkadaşlar bugün yanımda Deniz var. Deniz hoş geldin.
Hoş bulduk Arda abi.
Deniz'le bugün PUBG videosu çekeceğiz. PUBG'de vs atacağız. Ve daha sonrasında sizlerin bana Instagram'dan DM üzerinden yazanlar oldu. Onlardan birkaç arkadaşımızı seçtik. Ve sizlerle birlikte ilk önce Deniz'le birlikte vs atacağız. Daha sonrasında sizlerle birlikte PUBG'de vs atacağız. TDM'de atacağız. Deniz, bizi sence yenebilecekler mi?
Bence yenemezler.
Yenemeyecekler. Arkadaşlar ilk önce M24 ve otomatik gibi VS'lerimiz olacak. Deniz kaç like bekliyorsun?
150 like gelirse sevinirim.
150. Deniz 150 de siz de arkadaşlar 100 like'a yaklaşalım. Güzel gerçekten like atın. Aşağıdan abone olmadıysanız abone olun. Ve videomuza geçelim mi?
Geçelim.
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 Evet arkadaşlar, şimdi Deniz'le birlikte VS'mizi atıyoruz. Denizciğim neredesin? Direkt burada. Gel Deniz. Arkadaşlar eğer M24'ünüz yoksa sıkıntı etmeyin.
The blue team has scored for the first time.
Kar 98 VS'si de atarız yani. Bu arada TikTok, Instagram, YouTube'dan takip etmediyseniz, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın diyorum. Denizciğim 2-0 yeniliyor. Deniz'in hesabı çalındığı için şu anda yedek hesaptan oynuyor. Maalesef hesabını hacklediler. 3-0 oldu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Eğer M24 Kar 98 fark etmez. Cesareti olanı bekliyorum. Yorumlara Instagram üzerinden, TikTok üzerinden ID'yi bırakabilirsiniz. Şöyle. Gel Denizciğim. Hop. Kaçtı. Cesaret olanı bekliyorum VS'lere. Denizciğim şöyle headshot'ı ye. Güle güle. Evet arkadaşlar. 4-1 oldu. Heyecan dolu maçımız devam ediyor. Denizciğim gel bakayım sen. Gel bakayım Denizciğim. Hop güle güle. 5-1. Eğer siz de vs atmamı isterseniz tekrar söyleyeyim. ID'nizi atabilirsiniz. Denizciğim 6-1. Cesaret olan varsa bekliyorum arkadaşlar. Hani şuradan bak bakayım canım benim. Bak. Bakmaz. Hop. Neyse rush oynayacağız. Gel karşım. Yumruk deneyeyim mi? Yumruk deneyeceğim. Yok, tava tava. Tava deniyorum arkadaşlar. Gel karşım. Gel karşım. Tava atıyor o da. Kim alacak? Oy hadi bakayım. Tava AVM M24 Kar 98 fark etmez.
Arkadaşlar hadi bakayım. Hop, havada vuruş gelmedi. Gel karşım benim. Gel Deniz'cim. Hadi be. Olsun olsun, devam. 7-2 öndeyiz. Hayır. Tava çekme, tava çekme. Oyna. Deniz sesini açmak istemedi. O yüzden kendisinin sesini duymuyorsunuz. Devam ediyoruz. 8-2 oldu. Şöyle. Gel karşıya. Gel Deniz'cim benim. Hop. 8-3 oldu. Devam. 8-3. Maçı vermeyiz arkadaşlar. Şu anda da takipçilerimizden yenen bir kişi var. O da Fatih olduğu için. Fatih seviyesindeki Alevli Mumya Shorts videosunda atmıştık zaten. Devam. Bak bakayım oradan Denizciğim. Bakmaz. Bakmaz çünkü öleceğini bilir. Hop hadi bakayım. Kaymaya devam. Gel Denizciğim gel. 9-4. Devam. Neredesin? Gel gel gel. Gel. Gel bakayım hadi. Olmadı. Hop. Gel gel. Biraz vursun. Salalım mı? Yok salmayalım ya. Tava çekiyor hemen ya. Aslanım benim. Tavayı atabilecek mi? Atarsa sıkıntı yalnız. Vuramadık. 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 Sıkıntı. Tamam, o da vuramadı. Hayır. Bir dakika, kolsuzluk var şu anda bende. Hop. Tamam. O pozisyonu verirsen affetmem. 14. 10'a 4 arkadaşlar. Deniz, Deniz bak. Hiç ses kasmaz mısın ya? Yemedi. Yemedi. Tabi M24 attığımızdan dolayı hani gel gel tava, tava yapıyor ya bre ya. Yine bir tane daha tava yiyeceksin herhalde. Gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Yedin senin, yedin. Hop. <laughs> Haydi be. Lan ne oluyor? Topuk topuk topuk. Tamam, sakin sakin. Sakin. Hop. Allah Allah. Allah Allah. 10'a 5. Vuramadım, pardon.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Tamam. Şurada mı? Mükemmel bir vuruş be. Arkadaşlar shorts videosu da paylaşacağım bunu. Oradan da izleyebilirsiniz vuruşları. Hop. Gelmedi. Oo canım bir. Yalnız sıkıntı. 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 İyi vurdu. İyi vurdu. 11'e 6.
Hadi be. Bak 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 bak. Bak bak bak. Çok kayıyorsun ya. Çok kayıyorsun be Deniz'im. Body'ye de. Hoppa, affetmez. Arda affetmez. 12'ye 6 oldu. Haydi Deniz'im. Gel. Gel aslanım. Deniz yenerse RP alacağım arkadaşlar onun Royal Pass hediyeli. Deniz'le aramızda bir challenge yaptık. O yüzden. Hadi bir bak bak, tava deniyor ya. Kıyamam. Kıyamam, tava deniyor. Devam. 13'e 6. Royal Pass almak kolay değil arkadaşlar yani. Gel. Tamam. Biraz salalım da. Denizciğimi üzmeyelim. 13'e 7 oldu. Devam ediyoruz. Gel. Bak AVM almış. AVM alsın, sıkıntı yok. Hop. Gördünüz mü? AVM. M24 çeksem ayıp olacak, o yüzden boş ver ha. Gel bak. Hop. Hayda. Hayır. Çok kaçırdım. Body'ye de. Hop. Hayır hayır hayır. Bak bakayım. Hop. Hayır ya. Tamam tamam. 13'e 9. Güzel oynamaya başladı. Bak bak bak. Hadi. Hadi hadi bak. Bak ya, tava sevdası ne bunun ya? Habire tava atıyor arkadaşlar. Bu arada 13'e 10, tamam, birazcık oynayalım artık. Abone olmadıysanız abone olmayı, like atmadıysanız aşağıdan like'ınızı da atmayı unutmayın diyorum. Bir dakika. Bir dakika. Tamam. Tamam, bayağı saldık şimdi. Birazcık alalım yani. Fatih kademesinde olan arkadaşımız da bu arada iyi vurdu. Video gelecek. Gameplay videosu. Onu da izleyin. Bak daha tava peşinde ya. Gel Deniz'im. Bak bak. Tava atıyor. Ben bunu bitirdim. Bunu bitirdim arkadaşlar. Deniz'e de vs atmak isteyen olursa bekliyoruz.
7. İşte. Bak bak bak. Tamam, devam. Devam. Çok temiz. Çok tatlı killer almaya devam. Gel Deniz'im. Hop. Yapma be. Haydi bakayım. Güle güle. 16'ya 11 devam. Gel aslanım. Hop. Güle güle. Hadi bakayım. Affetmeyiz arkadaşlar. Gel. Gel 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 gel. Yine aynı pozisyon. Bak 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 bak. Bak bak bak. Bak. Hayır, kaçırdık. O 3 tane daha, bir dakika. Oo. Tava yedik. <laughs> Bunu bilerek yemedim arkadaşlar. Bir dakika yani. Tamam tamam, şimdi birazcık sanmayalım. Royal Pass gidiyor çünkü.
The red team doesn't have a lot of time left.
HSI'de 18. sayımızda HSI'de atıyoruz arkadaşlar. Gel. Hop aslanım. Güle güle 19-12. Haydi bakayım. Son 10 saniyeye giriyoruz arkadaşlar. Gel Deniz'im. Gel Deniz'im. Hadi son sayısı alayım ya. Yumruk deneyeyim, o vursun. Bak bak. Tava deniyor ya. Tamam hadi saldık. 19'a 13. Maçımız bitiyor. Her zamanki gibi kazanıyoruz. Tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. M24 Kar 98 TDM'de bana karşılık verebilecek olsan, cesareti olan yorumlara ID bekliyorum. Haydi bakayım. Şimdi son konuşmamızı geçebiliriz.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bugün Deniz'le birlikte bir vs attık. PUBG vs. Şu an yanımda değil. Lakin video başında yanımızdaydı. Bir iş çıktı. Arkadaşlar bu videoya güzel bir like bekliyorum. Az önce dediğimiz gibi Deniz 150'de de biz de arkadaşlar 100'e bir like'a yaklaşalım. 100 like atarsınız. Ben size inanıyorum. PUBG videoları gelecek. Arduino serimiz devam edecek. Sizden hala abone olmayanlar varsa aşağıdan abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.